Şu an 4 milyon kamu görevlisi, 2 milyon emekli, aileleriyle beraber yaklaşık 20 milyonu ilgilendiren toplu sözleşme süreci devam ediyor. Bu yıl geçen yıllardan farklı olarak Türkiye Kamu Sen ve Memur Sen olarak talepleri ortaklaştırarak masaya gittik. Bunun sürecinde zamanı daha iyi değerlendirmek ve işverenle pazarlığın daha güçlü olması gibi bir sonuç ortaya çıktı. Yeni Çalışma Bakanımız Vedat Bey'in de bu hususta çözüm odaklı yaklaşımı ve imkanları çalışan lehine kullanmakla alakalı bir gayret içerisinde olduğunu görüyor ve ümit ediyoruz. İşçilerle olan 2021 ve 2022 yılları ile ilgili toplu sözleşme süreci mutabakatla ve işçilerin beklentileri çerçevesinde sonuçlandı. Umudumuz kamu çalışanları ile alakalı da bunun bu şekilde nihayet ermesi, baata ermesi. Kamu çalışanları olarak ne istiyoruz? Kamu çalışanları olarak her şeyden önce geçen yılların telafisini istiyoruz. Bununla alakalı olarak da 600 lira seyyanen iyileştirme ile toplu sözleşmeye başlamayı talep ettik. Bunun üzerine de %21'lik 2022 yılı için %17'lik de 2022-23 yılı için bir talebimiz söz konusu. Bunlarla birlikte bugüne kadar hep gerçekleşecek enflasyon, hedef enflasyon üzerinden bir zam önerisi vardı hükümetin. Bu enflasyon kadar zam manası taşıyor ve kamu çalışanlarının sürekli reel olarak gerilemesine sebep oluyor. Bunun önüne geçmekle alakalı gerçekleşen enflasyon kadar öncelikli olarak ve bunun üzerine refah payı verilerek bir zam uygulamasına geçilmesi gerekiyor ki şu an itibariyle yıllık enflasyon %19'lar seviyesinde, %19,5 son açıklanan rakamlara göre bildiğim kadarıyla ve çalışanların büyümeden kaynaklı olarak da refah payını muhakkak almaları gerekiyor. Her iki yıl içinde %3 refah payı talep ettik. Dün itibariyle Sayın Çalışma Bakanı hükümetin memurlara ilk zam teklifini sundu. 2022 yılı için 5 artı 6 enflasyon farkı, 2023 için 5 artı 6 artı 6 şeklinde bir zam geldi. Bunun bir başlangıç teklifi olduğunu düşünüyoruz. Sayın Bakan'dan dün itibariyle Genel Başkanımız da ifade etti, açıkladı. Revize edilmiş, gerçekçi, çalışanların taleplerini karşılayabilecek bir rakamla gelmesini ivedilikle talep ediyoruz. Tabii ki bunlar müzakere edilecek, müzakere edilebilecek rakamlar ama yani bu rakamlar biraz önce ifade ettiğim gibi İyileştirme, geçmiş dönem zamların telafisi ve oranların artması şekli olacak. Bunun dışında tüm kamu çalışanlarını ilgilendiren yaklaşık 4 yıl önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın 4 meslek grubu için söylemiş olduğu 3600 meslek grubu ayrımı yapmadan tüm kamu çalışanlarına verilecek şekilde düzenlemenin yapılması gerekiyor ki Sayın Bakan 3600 ile alakalı bir düzenlemenin de bu toplu sözleşmede olacağını söyledi. Umarım bu da beklentilerimizi karşılayacak şekilde çözümlenir. Yine birçok ailenin ayrı yaşamasına sebep olan sözleşmeli çalışma düzeni. Yani bununla alakalı olarak bir düzenlemeye gidilmesi, süresiz sözleşmelilerin kadroya geçirilmesi, 3+1 dediğimiz kısmi süreli sözleşmelilerin de kadro talebiyle ilgili olarak başvurumuz vardı. Ortaklaştırılmış talepler arasındaydı. Onlarla alakalı da Sayın Bakan bir düzenleme içerisine girileceğini ifade etti ama buradan bir kez daha şunu ifade etmek istiyorum. Yani sözleşmeli çalışanları kamu dışı, vekil sağlık çalışanı ya da 4924 ayrımı yapmadan tüm sözleşmeli çalışanların kadroya alınacağı ve bir daha da sözleşmeli çalışma düzeninin olmayacağı bir şekilde geri gelmesini istiyoruz. Bugüne kadar toplu sözleşmelerle alakalı olarak çalışanlardan genel bir memnuniyetsizlik söz konusu olmuştu. Umarım, ümit ederim ki bu yıl geçen yıllardaki memnuniyetsizliklerin ortadan kalktığı, çalışanların taleplerinin galebe geldiği bir yıl olur. Bununla alakalı olarak da Türkiye Kamu Sen olarak sonuna kadar mücadele edeceğiz. Kamu çalışanları bundan emin olsun. Onların haklı taleplerinden bir adım dahi geriye gitmeyeceğiz.
Hocam son olarak aşı ile ilgili neler söylersiniz?
Aşıyla alakalı olarak farklı görüşler, farklı düşünceler ifade ediliyor ama bununla alakalı olarak Türkiye Kamu Sen olarak görüşümüz net. Bununla alakalı aracılığınızla bir kez daha çağrı yapalım. Her şeyden önce ben bir sağlık çalışanıyım. Sağlık çalışanı olarak bana saygı duyuluyor, işimin kolaylaştırılması isteniyor ise lütfen vakti gelenler ötelemeden, ertelemeden gitsin aşılarını yapsınlar. Hangi aşı olduğu konusu bizim konumuz değil. Hangi aşı var ise ondan olsunlar. Şu an okulların açılması 1,5 yıldır değişik şekillerde birbirimizden uzak kaldık, farklı kaldık. Çocuklarımız okullara gidemedi. Bu süreçlerin üzerinden gidebilmemizle alakalı toplumsal bağışıklığın asgari düzeyde sağlanması gerekiyor. Bu da ancak ve ancak şu an itibariyle aşıyla olacak. Aşı karşıtlığı diye bir şeyi kesinlikle kabul etmiyor ve reddediyoruz. Aşı kesinlikle bir toplumun şu an itibariyle tüm kesimlerinin harfiyen uymak zorunda olduğu bir vatandaşlık görevi, ödevidir diyorum. Bu vesileyle tekraren aşısı vakti gelen tüm hemşehrilerime, vatandaşlarımızı aşı olmaya davet ediyorum.